Kovaladık buradaki arkadaş çok gülüyor abi. Çok gülüyor, ayıp ya.
Gülmüyor, kişniyor ya.
<laughs> Vallahi sen mutfakta gül oğlum.
Ha, otur kardeş.
Şimdi bana bazen işte arkadaşlar soruyor ki işte Ahmet abiyle niye bu kadar uğraşıyor? Ahmet abiyle aslında bizim, benim özellikleri ezelden bir kinim var abi. Yani kinim dedim, Ahmet abi çok seviyorum. Çok sevdiğim değerli bir abimdir. Aslan gibidir yani. Allah var. Şöyle diyeyim yani sana, kırk kişinin içinde kal. Ara imdat de, yalın ayak koşar gelir yani.
Öyle abi.
Ordunun içine de girer. Öyle de yürekli bir delikanlı. Allah işini gücünü rast getirsin.
Allah selamet versin.
Şimdi benim çocukluk zamanım böyle Samet'le biz hep beraber büyüdük bir mahallede. Benim şimdi doğru düzgün böyle bir kız arkadaşı muhabbeti falan filan. Şöyle bir şey olmadı. Bunun ablaları bizim mahalledeki işte değil, hep bir mahallede büyüdük ama
Abi kardeş.
Kardeş gibi Ha.
hep kardeş gibi büyüdük yani şimdi. Ama öyle bir sevgili muhabbetimiz falan olmadı.
Ayıp da bize öyle şey ya.
Ya şimdi çocuğum ben daha. Yani çocuğum dedim orta iki dönemleri. Orta iki, orta üç dönemleri. Belki de orta bir, orta üç işte. O tam o aralar. Tam net hatırlamıyorum zamanını. Ofaman Nalan var ya. Ofaman <laughs> Ofaman Nalan o zaman abi bir, bir patlama yaptı kadın. Bir çıktı abi. Ben kadına aşık oldum. Ya şimdi bu kadın televizyona çıkıyor ya abi. Ve zaten ilki boşova çıktı. Şöyle izliyor. Bu şimdi klibi mlibi çıkıyor ya abi. Evde terör esiyor. Su, Nalan açın. Şöyle sırılsıklamım kadına. Çocuğum da alan paratonik. Paratonik bir aşk. Paratonik bir aşk doğdu yani. Neyse ama bir havalar bende. Sevgilim var ya. <laughs> Sevgilim var yani. İnanılmaz böyle bir şeydir yani. Nalan abla hakkını helal etsin. Çocuktuk o zaman abla, kusura bakma. Kadıncağız yetmiş üçlü mü yetmiş dörtlü mü ne? Doğum tarihini de biliyorum ben. Öyle kafaya taktıydım yani. Hatta bir gün bir boş ovda ev şimdi televizyon şöyle karşıda ya, şöyle yüzüstü uzandım şöyle. Ellerimde şöyle koydum, şöyle televizyon izliyorum. Adam baktı, kalk buradan diyor. Pezevenk seni dedi. Araya nasıl bakıyor dedi. Adam bilmiyor ki içten içe eriyorum abi. Yemeden içmeden kesildim. Mahalledeyiz bir gün böyle. Akşam olduğu zaman bizim mahallede böyle toplanırdık. Sohbet, muhabbet. Ben şarkı türkü söylerdim. O zaman yine kaynaktım. Böyle yine çok espriler falan filan. Bunun işte ablaları var, biz varız, bizim Emelgil var falan. Bütün kızlar, erkekler hep beraberiz. Ha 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 hi. Şarkı türkü. Ebru dedi ki, Nurcan'ın ablası Ebru. Sevgilin var mı senin dedi. Var dedim. <laughs> Direkt şiştim abi. Ooo yaptı herkes bir şöyle. Aaaa! Sesler yükseldi. Kimler dedi o şanslı kız dedi. Of aman ne alaka. Şimdi ben ben hayatımın en güzel çağlarını o Nalan'a harcadım abi. Platonik bir aşk.
Onun da senden haberi var mı?
Benden haberi nerede olacak? Ben gecekondu. Ben Gecekondu mahallesinde gariban bir kuşçu bir çocuğum. İçten içe eriyorum televizyondan. Hatta çok dua ediyordum. Bir gün şöyle televizyonun içinden çıksa da gelse. Bir seferinde siyah beyaz bir televizyonumuz var. Nalan programda, program bitti. Bizimkiler yattı, televizyonu söktüm. İçinden Nalan çıkardı. Şimdi benim çocukluk büyük bir travmayla geçmiş zaten. Sıhhiye'de takılıyoruz. O zaman Sıhhiye Kızılay yeni yeni aşağı iniyoruz işte. Abi hasbelkader bir tane bir tane kız tavladık ya. Ahmet abiye geleceğim şimdi yani mevzuda. Şimdi bak düşmanlığımız buradan başlıyor. kırk yılın başı bir tane manita yapmışız abi kendimize. O kadar mutluyum ki. İlk defa platonik olmayan bir aşkım var.
Gerçek.
Koluma falan adını adını yazdım. Bağrımın her yerine işledi abi. Otobüsteyiz. Bindik otobüse. Yeni yol otobüsüne bindim. Bu yeni yol tarafında oturuyor arkadaş. Onunla geleceğiz. İşte orada otobüste. İyi akşamlar. Bu kadar yani. Başka bir şey yok. İyi akşamlar. Kalp böyle abi. Ahmet abim de o zaman Yeni Yol tarafında bir arkadaş grubu var. Kuşçu grubu. Şeyin oradan, sitelerin oradan mı bindiler?
Tabii kızım inci
Cebeci'den bindiler. Ankara Hastanesi'nin orada.
Aynı otobüste.
Otobüse bir bindi bunlar. Ben koltuktayım şöyle. Koltukta iyice eridim abi. Ta alta girdim. Ahmet abi beni görmesin. <laughs> Kız dürtüyor. Ne oldu diyor. Bir şey yok, bir şey yok diyor. Yüzünü kapattım şöyle. Bu şimdi ta ortada.
Eridim diyor.
O biletçi vardı ya. Biletçiyi geçti şöyle bir kesti beni gördü.
Ya.
Abi ilk insan ya. Elinin birini buraya attı, birini buraya attı. Hmm. <laughs> Geliyor bana doğru. Ben kıza karşı rencide olacağım. Biliyorum. Arkasındaki arkadaşları da var. Keyifleri misiniz? <laughs> Ahmet abi git git diyor. Güngör şarlay mısın? Şarlay mısın ne lan? Kız bir baktı bana şöyle, bu kim dedi. Abim dedim. Hmm, eğleniyorsun sen. Ahmet abi tamam git git. Git zaten rezil olduk. Bakın bakın burada kim var?
Bir aşk başlayalı iki gün başlayalı iki gün olmuş.
Daha başlamadan bitirin.
Aşkın daha tadına varamadan ikinci gün her şey bitti.
Kız dedi daha.
Oğlan bir, bir arkadaşımız vardı o zaman. İsmi neydi o? İsmail miydi? Emin miydi? Biri dedi ki abi gel ayıp dedi ya. Beni bırakın. Şarlaysın he? Şarlama nedir abi ya? Bunlar arkaya geçtiler. Kız dedi ki çok kötü dedi ya. Daha görüşmeyelim dedi. Kalktım kızın yanından. Kız reddetti beni abi. Bir iki insan görmüş ya. Bir tek üzerinde elbise var abi. Bir gelişi var şöyle, şöyle geliyor. İki koldan da tutmuş. Kızın yanından kalktım. Kız indi zaten otobüste. İndi kız, sinirlendi indi.
İyi akşamlar da diye.
İyi akşamlar falan hiçbir şey diyemedim ya. Gittim yanlarına, Ahmet abi. Ne var dedi, artık ben de sizin gibi yalnızım dedi.
Artık çarlayabiliriz.
Kına yakabilirsin dedi. Bununla olan bütün mevzumuz bu abi.
Ben fareden geliyor zannettim.
Bütün fare, fare falan hep sonra bunlar. Hep
<laughs>
İlk başta mı mevzu bu abi
onların hepsini sonradan yaptım.
Kadın diye.
düşmanlık?
Bunların hepsini sonradan yaptım. Benimle uğraşmanın ne demek olduğunu yıllar evvel Palet Pastanesi'nde Turan dayı iyi bilir.
Ha ondan.
İlk resim çeken telefon çıktığında onu anlatmayacağım.